Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu yüzden sevgili arkadaşlar, Roblox'ta Murder Mystery iki'da Nikilis oyunun e, kurucusu olan Nikilis karakterini yapıp insanları kandıracağız. Bayağı Robux harcadık, Nikilis A P K sürümünü yaptık arkadaşlar. İnsanları kandırmaya çalışacağız. Bakalım insanlar cidden kanacak mı buna, hemen bakalım. Oyuna giriyorum arkadaşlar. Hemen geldim. Ee, gerçek Nikilis buradayım dedim arkadaşlar. Gerçek Nikilis'im. Herkese merhaba, gerçek Nikilis burada dedim. Bakalım insanlar başımıza, evet, hızlı toplanmaya başladılar. Herkes koştu. Bakalım ne diyecekler. üç kişi oldular. Ciddi ciddi inandılar bu arada galiba. O bir tanesi şaşırdı. Ee, diğerleri ne diyecek? Gülücük atalım. Ee, birisi ben senin gerçek Nikilis olduğuna inanmıyorum. Yani gerçek olduğuna inanmıyorum demiş arkadaşlar diğer kız. Diğeri de şaşırma emojisi koymuş. Bakalım daha fazla kişi kandırabilecek miyiz arkadaşlar? İki kişi, iki el daha bir kandırıp çıkmak istiyorum arkadaşlar. Yani iki kere daha kandırıp hızlıca çıkacağım arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet, yine bir kişi daha kandırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu sefer bayağı kişi kandı, yani beş altı kişi kandı. Eğer gerçeksen bana bir godly hediye falan demişler arkadaşlar birkaç kişi de. Hızlıca bakalım. Ee, daha bir sürü kişi kandıracağız. Bu arada arkadaşlar Nikilis olup da bir el girelim mi? Ne diyorsunuz? Hadi girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şerif'in silahı düşmüş. Hemen Şerif'in silahını aldım. Hero olmak lazım. Nikilis olmuşken hero olmamak elde değil. Bakalım öldürebilecek miyiz? Çok küçük, biraz zorlayacak ama biz yaparız. Hadi ikinci bende de tutsun. Hop, hadi dur. Hop hoppa. İşte arkadaşlar Nikilis olmanın yararı, şansı diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir kişi daha kandırıp hızlıca çıkacağım. Evet, gördüğünüz gibi sen gerçek Nikilis misin demiş. Başka bir server'a join oldum. Evet diyelim. Bakalım ne diyecek. Hayır, inanmıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada İngilizlerden çoğu kişi inandı. Evet, Türklere gelince de gördüğünüz gibi Türkler de ta, ismi Talha dedi. İnanmadı arkadaşlar ya. Çoğu Türkler inanmadı. Türkler inanmadı, o kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Daha çok böyle kandırma videoları istiyorsanız video like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
The fuck out that ask your bitch how.